Köy Hayatı Sevenler kanalımdan hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Arkadaşlar bugün yeni bir öğle yemeğiyle yeniden karşınızdayız. Bugünkü öğle yemeğimizde bir değişiklik daha yapmak istedik. Bugün arkadaşlar mücver var. Mücver değil mi anne?
Aha,
Mücver arkadaşlar. Mücver bizim burada artık Arap kesimi olduğu için acı derler. Değil mi anne?
aha, aynen.
Acı arkadaşlar ama araştırdım. Normalde yemeklerde bizim burada mesela dediğimiz gibi e, gözlemeye fıtayır derler. Yani değişik değişik isimler söylerler. E, ben de hemen bunu araştırırım. Acaba tamam bizim burada bu fıtayır. E, bunun normalde e, ne derler? Yani genel anlamda bilinen ismi nedir diye ben bunları ilk başta araştırıyorum arkadaşlar. Direkt <laughs> öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Mesela ben buna öğle yemeğine başlarken mesela söyleyebilirim. Mesela mücvere ece dedim. Ya şimdi diyecekler ki ece ne? Ece biraz da yani daha detaylı olması için ilk başta araştırıyorum. Bilmiyorum ama gerçekten. Çoğu yemeğin ismini bizim buraya göre biliyorum ama tam detaylarını bilmiyorum. Bu ece anne Arapça değil mi normalde?
Arapça ece derler. Türkçe mücver derler.
Mücver aynı.
Hı
Yani değişik değişik e, isimler olduğu için arkadaşlar bu şekilde araştırıp sizlerle paylaşıyoruz.
hı.
Bunu daha önce paylaşmadık. Ee, ama bizim burada yine dediğimiz gibi vazgeçilmez. Yani vazgeçilmez yapıyoruz böyle arada bir. Daha önce yaptık ama paylaşmadık. Öyle söyleyelim arkadaşlar.
Hı hı.
Sonradan aklımıza geldi. Dün aklımıza geldi. Dedik bari yaparken de hiç paylaşmamıştık. Yarın bizim meşhur ecemizi de paylaşalım. Ben ece diyeyim arkadaşlar. Siz artık mücver diye anlayın. Bu
Bu önce e, sarımsağı, aslında yeşil taze sarımsak olsa daha güzel lezzeti verir.
hmm.
Daha taze sarımsak bizde çıkmadı. Ama kuru sarımsak da koyabilirsin. Sonra maydanoz, nane, soğan. Bunu çok ince ince doğranacak.
Aynen. Odun ateşinden bu da yoksa?
Odun ateşinde yapacağım. Çünkü orada daha güzel kızarıyor.
Hmm.
Çünkü hava güzel. Dışarıda yapabiliriz bugün.
Bu hafif var. Neden bu hafif yemek bu da?
Hafif yemek. Yanında da e, patatesle yumurta haşlıyorsun. Ayran.
He.
Öğlen yemeği güzel oluyor.
Musti arabasını park etti. Uyudu arkadaşlar.
<laughs> Niye?
Uyku moduna.
Git orada gördü, deli oldu.
Hep her zaman her zaman tam şeye denk geliyor. Uyku saatine denk geliyor.
Mecbur. Bu saatte uyutmazsan gece erken yatıyor. Bu sefer gece yarısı uyanıyor.
Aynen tam saati çünkü mesela e, normal uyku saati Mustafa'nın on iki bir arası.
Hı hı.
Uyuduğu zaman tam denk geliyor. Ondan sonra tam böyle akşama doğru, evet, tam akşam akşam olduğu zaman dokuz buçuk on gibi de e, akşam uyku moduna geçiyor arkadaşlar.
Banyo da yaptı ya, uyur şimdi.
Uyku dengesi tam olsun diye yani tam düzenli bir şekilde olsun diye.
Tabii kış geldi, artık düzenli olması lazım. Gene yazın oynuyor, şey yapıyor ama kışın mutlaka dengeli olması lazım.
Komşular da artık diyor bakalım diyor Musti'nin hiç sesi çıkmıyor.
<laughs>
E, kış geldi diye artık fazla dışarıda durmuyor arkadaşlar. O yüzden fazla sesi çıkmıyor Musti'nin bu aralar. Şimdi hani sen bunun içine ilk başta
Bak, sarımsak doğradım.
altta bir diş mi?
İki diş sarımsak doğradım.
He.
Ufak ufak doğradım. Sonra nane doğradım. Maydanoz, soğan. Şimdi ben bunun üstüne yumurta kıracağım. Önce baharatını koyayım. Kimyon koyacağım ben.
Kimyon.
Kimyon, pul biber, tuz.
Ya bu yemeklerde anne ben dikkat ediyorum.
Hı.
Tuz, biber, kimyon gerçekten olmazsa olmuyor bütün bütün yemeklerde.
Tabii ki hele tuz. Tamam, kimyon koymasan da olur. E, pul biber koymasan da olur. Ama tuz mutlaka.
Ha, olmazsa olmazı ya bütün yemeklerde gerçekten. Demek ki asıl yemeğe tadı veren onlar.
Tabii tuz. Hı, böyle beş altı tane de yumurta kırıyorsun içine.
Diyorlar zaten. E, bir yorum daha vardı, onu da söyleyeyim. Annem bu yemekleri, bu marifetleri e, baba evinde mi öğrendi, anne evinde mi öğrendi?
Yo, baba evinde küçüktüm. <laughs>
Hakikaten o zaman
Babamgilde gelince on dört yaşındaydım. Nerede?
e, o zaman o zaman yemek yapmayı bile bilmiyordu.
Ee, bilmiyorduk. E, tamam biliyorduk. Annemiz öğretiyordu ama evde tek kız olduğum için o bir ablalarım erken evlendiler.
Hmm.
İki ablam vardı.
He.
Ben kaldım evde yedi kardeşimle. Yedi erkek vardı. Bilme, bilmezdim. Annem öğretirdi yani. Bunu yap kızım. Mesela kendi yoğurt satmaya giderdi, peynir satmaya giderdi. Bırakırdı. Ben evde oturduğum yerde yapardım. Dikiş dikerdim. Kimse olmayınca yalnız sıkılırdım. Bir işlerine karıştırırdım. Öyle alıştım yavaş yavaş.
He.
Sonra he, bunu da unla da şimdi koyulaştıracağım.
Bu arada on da değil mi anne on?
Az az ekleyerek.
Hmm.
Ee, buraya geldikten sonra da kimse yoktu. Tek başımaydım gene. Görümce yok. Kaynım yok.
Ne, kendi kendine.
Yani var da onlar üvey, öz yok.
Aynen.
Onun için kendim gene alıştım tek başıma. Bilmediğimi soruyordum mesela.
Göre göre yani böyle yavaş yavaş.
He. Ama geliştirdim, kendimi geliştirdim. Yani kimse fazla şey yapmadı, yol göstermedi bana.
Ye, insanoğlu yeter ki istesin ya.
Evet.
İstesin her şeyi yapar. Ama insanoğlu istemedikten sonra hiçbir şey yapmaz.
Niye? Dikişe, örgüye çok meraklıydım eskide.
Hmm. He, dikiş örgüye.
Hı hı.
Bayağı un koydun o zaman anne buna.
Tabii ki daha koyulaşıcı bu biraz daha. Mesela koyulaşıcı, iyi çırpa çırpa bunu. Özleşici daha.
Hmm, hamur oldu iyice.
Tabii ki o özleşene kadar daha çırpıcı. Dur.
Daha gelmedi o zaman kıvamı.
Ha, yok. Ha.
Neyden tırstı korktu?
Dinlenecek o.
Hı hı.
Geldi mi kıvamı?
Yeter, biraz bekleteceğim bunu.
Nereden anlıyorsun kıvama geldiğini tam?
Zaten koyuluğu böyle. Bak.
Hmm.
Akışkan değil fazla. Hı.
Katı oluyor böyle aynı şekilde.
Biraz katılaşınca bunu bekleteceğim biraz. Sonra kızartacağım.
Yanında da patates nasıl şey, yumurta haşlayacağım.
Ve odun ateşimize geçiyoruz arkadaşlar. Vazgeçilmez tavamız arkadaşlar.
<laughs>
Ee, yorumlara çok dikkat ettim. Ee, yorumlarda bazı kişiler değiştir, bazı kişiler değiştirme. Aldığın zaman aynısı olur. Ee, bizim her zaman izlediğimiz tavamız kalsın gibisinden e, değiştirmedik arkadaşlar. Düşündük aslında. Yani değiştirelim falan dedik. Ama biz biliyoruz ki e, iki üç yemekten sonra yine aynısı olacak diye biz değiştirmedik. E, yine aynısı kaldı arkadaşlar. Bir sıkıntı da olmuyor yani. Bir zararı da falan yoktur arkadaşlar. Daha önce de söyledik sizlere.
Tabii içinde bir ziyi yok. Zaten zararı olsa ben oyun içinde yemek pişirmem ki.
Yani zararı olsa biz yapmayız arkadaşlar.
He, ama değiştireceğim. Başkasını gene alacağım. Artık bu atacağım bunu.
He. Bir değişiklik yapalım.
Evet.
Bugün biraz daha hava biraz daha ısındı.
Isındı ama e, bir bulut, bir güneş.
He, biraz daha.
Daha daha. Artık tam zamanı on birinci ay oğlum, normal. on birinci ayda kış.
He, bizim burada öyle biraz daha geç.
Bizim burada biraz geç başlıyor ama millet bak e, buğday ekiciler.
Aynen.
Yağmur yağmadığı için buğdalar, soğan kaldı. Daha soğanlar ekilmedi. Millet hep yağmuru bekliyordu.
Şeyi ne zaman ekeceksin buraya anne? Ne zaman başlıyor?
E işte biraz kurusun hemen deşilecek.
He.
Deşilince bizde ekecek olmaz millet.
Aynen.
Çıkması lazımdı şimdiye kadar.
Zaten bu soğanın yeri ne? Buraya.
Soğanın bu tarafında ıspanak, turp, e, marul ekiliyor.
Soğanlar iyi şey vermiş. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Buraya da inşallah maruldu falan böyle zebze ekmeye başlayacağız.
Her birisinden biraz biraz
O e, ekim başladığı zaman da sizlere detaylı bir şekilde paylaşacağız arkadaşlar.
ya biraz kurusun. Yer kurudu mu zaten şimdi tam yumuşadı, nemlendi.
He.
Artık deşilecek yerleri. Onu güzel bir deşildi.
Yakacak e, ıslanmış biraz değil mi?
E, tabii ki ıslanık diye bundan biraz geçiyor.
He.
Yağmurdan örtmedik dedik bir yağmur toz, çünkü tozdan e, elimizi vuramıyorduk. E şimdi iyice ıslandı. Şimdi kurudu mu artık çekecek. Bölge hepsini laylonun altına koyacağım.
Yakacağı e, kaldırmak lazım oradan yakacağı.
Buradan getireceğim buraya, yıkacağım elimin altında. Üstüne de bir laylon örterim.
Hmm.
Bütün kış yakacağım, kuru kalır böyle.
Şu an bir de e, gördüğünüz gibi arkadaşlar buralar biraz dağınık. E, inşallah
Daha yerleştirici. Tozdan, toz var.
önümüzdeki yaza inşallah buralar e, güzel bir düzen gelecek. E, düzen dediğimiz e, duvar.
Duvar istiyor, duvar inşallah.
Duvar arkadaşlar, güzel bir duvar çekeceğiz buraya komple gördüğünüz gibi bahçenin etrafına. E, yine sizden e, daha önce de bundan bahsetmiştim. E, tel de güzel olur demişler anne. Yani tel örgü ama olmuyor gerçekten arkadaş.
Yok oğlum, telden olmuyor, olmuyor.
Yani, yani ne kadar tel olsa da araları açılıyor.
Duvar olacak buna.
Açıldıktan sonra da böyle yani hayvan geçiyor, bir şeyler geçiyor. Yani kendi hayvanlarımızı rahatsız ediyorlar. Olmuyor. Ne kadar şey yapsak da olmuyor. İnşallah Rabbim nasip ederse önümüzdeki yaza doğru e, duvarı da halledeceğiz.
İnşallah. Heh, bu böyle. Bunun içinde yeşil soğan, yeşil maydanoz, hepsinden e, yeşil e, sarımsak. Çok güzel oluyor tadı. Baharatını güzel koyarsan. Ama güzel pişsin ki kızaracak iyicene.
Kahvaltıda da gider anne aslında.
Tabii bunu en çok zaten e, gördüm kahvaltıda yapıyorlar.
Değil mi? Kahvaltıda iyi gider.
Hı. Ya hafif yemek. Ama yanında patates haşlayacaksın, yumurta haşlayacaksın, ayran yapacaksın.
Yani olmazsa olmaz onlar.
Olur, güzel olur. İyice kızardıktan sonra böyle değiştirdiği zaman şey olmaz.
He.
Ama kızarmadığı zaman içindeki dökülür. Tadı olmaz.
Basit hemen oluyor zaten değil mi? Oldu bu mesela.
Tabii. He, şimdi beş dakika sonra bak hepsi kızarmış. Bak şimdi altına bakacağım. Bak.
Hmm.
Biraz daha kızarsın ama. Kızarmadıysa içi tam pişmez.
Ee, artık İncirli köyüne de gitme zamanımız geliyor anne.
Aynen.
Kendi köyüne. Annemin köyüne gideceğiz arkadaşlar bu aralar. İnşallah. Yani güzel videolar gelecek oradan. Ee, yufka ekmek yapımı.
İnşallah.
İnşallah e, yani etli ekmek yapımı gibi güzel videolar gelecek arkadaşlar. Çünkü İncirli köyünde de eskilere dayanarak çok güzel e, videolar çıkaracağız inşallah oradan da arkadaşlar. Bu güzel görüntüleri sizlerle paylaşacağız.
İnşallah.
Kışın tadı da bir başka olacak arkadaşlar köy hayatında. O kışı da köy hayatında kışın da tadını da sizlere paylaşacağız arkadaşlar.
Bizim orada ceylanların çiftliği var. Ceylan çiftliğine gidersin.
He, Ceylan çiftliğine gitmedik.
Ceylanlar o yayılmasına, yemlemesine çok güzel yerler bizim oralar.
Aynen.
Tamam dağda e, ormanlık yok, şey yok bizim orada fazla da.
Ceylan çiftliği de var arkadaşlar. He.
Ama güzel yerleri de var.
Bir de tam böyle şey zamanı da geliyor. E, koyunların tam böyle yaylım.
He, aynen yeşillik, yaylım.
Çok güzel zamanı geliyor. Aziz Allah Celle Celaluhu. Yine ezana denk geldik çok şükür arkadaşlar.
Evet.
İkindi ezanı okunuyor. Ee, dediğimiz gibi yine elektrik kesimi var arkadaşlar.
Aynen.
Elektrikler kesildi.
Bizim burada çok kesinti oluyor, çok.
Dedi, daha önceki videoda söylediğimiz gibi çok elektrik kesintisi oluyor arkadaşlar. Ve bugün yine aynı sorunu yaşıyoruz. O yüzden ezan sesi fazla gelmiyor.
Sıcak şey, duman. İyi bir yanmıyor ya ateş.
Aynen.
Ondan gözümüzü kararttı.
La ilahe illallah. Seyyidina Muhammed Resulullah. Musti yer mi acaba Musti anne?
Ya?
Yerden mi?
Yer ya. Şey yok ki.
Zaten yanında yemezse bile yumurta var, şey var.
Yumurta haşladım, patates haşladım. Daha çorba var. Çorbası da var. O yer çorbayı. Akşam sevdi onu. Bir sürü yedi. Bayağı istedi de uykulu diye fazla şey yapmadı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aynen bu şekilde tam kıvama geldi.
Hı.
E, ve yanında yumurtamızı kaynattık, patatesimizi. Şöyle ufaktan bir gösterelim.
Hı.
Aynen bu şekilde arkadaşlar. Bunun içerisine ayrıyetten yine e, soğan koyabilirsiniz.
Ha, yeşil soğan da koyabilirler.
Evet, koyabilirsiniz.
Hı.
Takviye yapabilirsiniz. Tuzunu atabilirsiniz.
Hı.
Aynen bu şekilde arkadaşlar.
Hı.
Gördüğünüz gibi.
Ha, böyle dürüm yapıp yiyebilirler. Aha. Hı.
Arkadaşlar bugünlük de bir öğle yemeği videosunun burada sonuna geldik.
Ha.
Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.